Merhaba arkadaşlar, sizlere on Temmuz iki bin yirmi beşte saat yirmi üç otuz altı civarında gerçekleşecek olan Oğlak Burcu Dolunay'ından kısacık bahsetmek istiyorum. Oğlak Burcu Dolunayları hayatın ciddiyet gerektiren alanlarına ışık tutar. Sorumluluklarımız, uzun vadeli hedeflerimiz görünür hale gelir. Kalıcı yapılar kurma ihtiyacımız artar. Sürdürülemez şeyler netleşirken sistemsiz kalan her alanda çözülmeler başlar. Oğlak Burcu'nun on sekiz derecesindeki bu dolunayla birlikte emek verdiğimiz şeylerin karşılığını alıp almadığımızı sorgulayabiliriz. Nerede durmamız gerektiğini, neyi sürdüreceğimizi ya da artık neleri geride bırakmamız gerektiğini görmemizi sağlayacak zemin oluşturan bir dolunay. Aynı zamanda dolunayın Başak Burcu'ndaki Mars ile yapacağı olumlu açı ise eylem ve motivasyon enerjimizi desteklerken Mars Başak'ın detay odaklı, analitik ve organize doğası dolunayın getirdiği farkındalıkları somut eylemlere dönüştürmek için ideal koşullar yaratacak gibi görünüyor bizlere.